Hanımefendiler, beyefendiler, günlerden çarşamba ve Zuhal Topal'la Yemekteyiz de haftanın 3. günü başlıyor. Bugün masalarda az konuşan ama verdiği puanlarla çok konuşulan aslen Sinoplu yarışmacımız Hatice ile beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Sevgili Hatice.
Sevgili Gürbüz.
Çok şık görünüyorsun. Kiminle geldin?
Arkadaşım Hülya ile geldim.
Hülya'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk Gürbüz.
Kürbüz mü?
Oh, <laughs> çok pardon. <laughs>
Kız gürbüz gürbüz.
Aa, Gürbüz. Hoş bulduk Gürbüz.
Hülya'cığım nerelisin? Nereden geldin?
Ben Mardin geldim. Yok dur, yok yanlış.
Peki nereden geldin?
Ben Almanya'da geldim. Çok pardon.
Kız şunu baştan desene. Almanya benim ikinci vatanım. Hallo, wie geht's dir?
Hallo, wie geht's? Mir geht's gut. Und dir?
Ich bin sehr gut. Hülya'cığım Almanya'da mı yaşıyorsun?
Yok. Şimdi ben buradayım. İstanbul'dayım. Evet ama bazen Almanya gidiyor geliyor. He.
Peki nereden tanışıyorsunuz?
Biz aynı sitede oturuyoruz.
Spor salon. Yeah.
Evet, salonda tanıştık aynen.
<laughs>
<laughs> Birlikte çok iyi spor yapıyoruz.
Öyle mi?
Evet, her gün 2 saat.
Belli değil.
<clears throat> Yani. <laughs>
Ramazan sonrası biraz böyle olduk tabii. Bıraktık, bir ay boyunca ara verdik. Şimdi tekrar başlıyoruz.
Pilates, yoga falan mı yapıyorsunuz?
Yok.
Fitness.
Fitness.
Vay, zumba da var mı?
Bu da biraz var.
Aa, evet, arada yapıyoruz, onu da yapıyoruz.
<laughs>
Hatice'cim hadi bize kendini tanıt lütfen.
Ben Hatice, İstanbul'da yaşıyorum, ailemle yaşıyorum. Çalışmıyorum şu an şimdilik. Evet, dün masada çok eleştirildim. Bu durum benim çok hoşuma gitmedi. Herkes benim sessiz olduğumu düşünüyor ama değilim aslında. Kendimi savunabilirim. Ama masadaki arkadaşlar çok oynadılar dün. Olmamış veya olmuş olan her şeye olmuş gibi ya da olmamış gibi davrandılar. Pazartesi günü de öyle gerçi. Olmamış dediler ama herkes 5 puan verdi. Ben 4 verdim. Doğru, bence doğru bir puanlama yaptığımı düşünüyorum. Çünkü hiçbir şey olmamıştı. Herkes 5 verdi. Ben arkadaşlarımdan eğer bir şey beğenirlerse 6'nın üzerinde puan bekliyorum.
Kız bir soru sordum, borçlu çıktım vallahi. Meğer ne dertliymişsin.
Dertliyim.
Keşke dün masada da böyle konuşsaydın.
Dün bugüne aslında biraz oynadım.
Bunları ayrıca konuşuruz. Hatice'cim güzel yemek yapıyor musun?
Çok mu güzel yemek yapıyorum? Aslında çok güzel, yani çok börekler, çörekler, baklava açarım diyemem. Ama sağlıklı yemekler yaparım. Daha çok böyle proteinli şeyleri çok severim. O yüzden bu yarışmaya katıldım. Bu yarışmada çok pilav, et, hamur işi gördük. Benim menümde böyle bir şey görmeyeceksiniz.
Hülya'cığım arkadaşının yemeklerinden yedin mi hiç?
Çok yedim. Çok güzel yapıyor.
Hadi canım.
Wow, çok güzel gerçekten.
Tatlılarımı özellikle proteinli, hurmalı tatlılarımı sever.
Peki senin yemeklerin nasıl?
Ben her şeyi yapıyor.
Bak sen. Baklava?
Baklava da yapıyor. Her şey yapıyor gerçekten.
Ya!
Ya ben çok seviyorum yemek. Hmm.
E sen de katılsana.
Ben de yapıyorum.
Katılacak. Evet, katılacak.
Hem sohbet eder hem yarışırız.
<laughs> Tamam, ben yapıyorum. Tamam, okey.
Söz mü?
Ya.
Hadi o zaman oldu bu iş. Sen de ziyarete gelirsin artık.
Evet.
Hatice'cim bugün için iyi hazırlandın mı?
Bugüne iyi hazırlandım. Arkadaşımla hazırladık menüyü aslında. İyi hazırlandığımı düşünüyorum. Lezzetli ellerim var. <laughs> Lezzetli yemekler çıkartacağım. Kendime güveniyorum.
O zaman hadi bize menünü say lütfen.
Kıtır ekmek eşliğinde sebze çorbam. Ara sıcak olarak ıspanaklı kiş. Tek bir ara sıcağım var. Ana yemeğim somon, dereotlu somon yapacağım size.
Dereotlu somon mu?
Dereotlu <laughs> sos eşliğinde somon yapacağım.
Ha, sosu dereotlu olacak.
Aslında değil sos o ama şimdi benim yarışmacı arkadaşlarım bunu çok anlamayacakları için
Ay vallahi bu somona çok basit diyecekler.
çok basit değil. Hülya da bence buna katılıyor. Çünkü Hülya çok güzel yemek yaptığı için somon, onun pişmesi, onu ayarlanması çok önemli.
Yalnız Hülya eliyle hadi oradan der gibi yaptı.
Öyle mi yaptı?
Yok.
Kız yaptın ya demin.
Ne zaman?
Ya az önce gördüm işte.
Yok yok, ben böyle yapmıyorum. Aa.
Ana yemeğim <laughs> dereotlu sos eşliğinde somon yapacağım size.
Aa, aa, aa.
Yanında maydanozlu tava patatesim var.
Dereotu ve maydanoz mu?
Maydanoz, evet. Dün hamur işi hamur işi yedik. Bir gün önce zaten yiyemedik. Bugün ben de doyacağız diye düşünüyorum. Salatam narlı roka salatası. Balığın yanında olmazsa olmaz.
Ve tatlı.
Tatlı.
Ay güzel yapacaksın değil mi? Vallahi 2 gündür tatlı yiyemiyorum.
Yiyemiyoruz, gerçekten yiyemiyoruz. Limonlu cheesecake yapacağım. Yaban mersinli sos eşliğinde.
Bravo!
Cheesecake yani kolay kolay kimse yapamaz. 2,5 saat.
Emin misin?
Ben yapacağım, ben yapacağım. Siz de yiyeceksiniz.
O zaman markete gidelim mi?
Gidelim.
Böyle mi gideceksin?
Evet, markete böyle gideceğim. Döndüğümde de değiştiririm üstümü.
Hülya'cığım biz markete gidiyoruz.
Tamam, ben de geliyorum.
Aa, nasıl yani?
O beni yalnız bırakmak istemiyor. Teşekkür ederim ona burada.
Kankini de götürelim mi ister misin?
Ya bitte, please, bitte.
Götürelim.
Yalnız sadece arabayı sürersin.
Tamam.
Hadi o zaman koşun kızlar doğru markete.
Menüyü diğer iki güne göre bence daha hafif buldum. Daha hafif olacak çünkü iki gün, ilk gün işte karbonhidrat pilavdır, arpa şehriyedir vesaire bunları tattık. Dün et, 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 hamur, hamur, hamur böyle boğdular bizi aslında. Bugünkü menü biraz daha dengeli geldi bana. Eğer ki lezzetlerde Hatice Hanım bu konuda mutfakta başarılıysa bence gerekli puanı alacaktır benden.
Ya menüsü çok, genel olarak menüsü çok basit. Ben beğenmedim menüsünü. Somon zaten kendi 5 dakika. Patates tava diyor. Yani patates tava nedir yani? Yemekteyiz menüsüne, Yemekteyiz yarışmasına katılıyorsun. Yani hiç olacak bir şey değil bu. Sebze çorbası zaten evde yapılan, hepsini kat karıştır.
Rondodan geçir koy önüne. Yani çok basit çorba. Dünyanın en lezzetli sebze çorbasını yapsan benden puan alamaz. Çünkü ne yani çok basit bir çorba yani ne? Çok vaktini alacak bir çorba değil ki.
Valla ben bu menüye çok gülüyorum. Bu menü benim menümün yanında hiç rakip olamaz. Hiç rakip olamaz. Dün benim menüm çok ağırdı. Bugün en basit şeyleri toplamış, getirmiş. <laughs> Valla kahkaha atıyor. O kadar mutluyum ki anlatamam ben sana.
Koş Hülya, koş.
Hadi koş koş koş, sen de koş.
Ve markete geldik. Vallahi kızlar beraber gelmeniz iyi mi oldu kötü mü oldu emin değilim.
Ben de emin değilim.
Neyle başlıyoruz?
Önce sebzeyle başlıyorum.
Şimdi sebze. Sebze.
Hadi hemen al bakalım.
Hadi İpek, biraz hızlı hızlı hadi.
İstersen listeyi Hülya'ya ver, o sana söylesin. Hülya'cığım Almanya'da mı doğup büyüdün?
Evet aynen.
Neresinde?
Hülya dereotu.
Berlin.
Berlin'de mi?
Hülya.
Evet Berlin. Evet doğru evet.
Hülya pırasa.
Yalnız Hülya'cığım senin listeye bakıp söylemen lazım. Ya sen yardıma mı geldin yoksa köstek olmaya mı?
Yok ben yardıma geldim ama ben biraz...
<laughs> Ne oldu, heyecanlandın mı? Kız nereye kayboldun? <laughs> Gel kaçma ya.
2 tane alıyorum.
Bu arada dünkü yemeklere 7 vermene taktik diyorlar. Öyle mi gerçekten?
Hiç taktik değil çünkü uğraştırıcı bir menüsü vardı arkadaşımızın. Hiç taktik değil, hak ettiği puan oydu.
Yemekleri beğenmediği halde 7 verdi diyorlar.
Yemekleri beğenmedim. Şöyle çorbayı çok beğendim ve yedim. Severek içtim. Ara sıcağındaki samsayı beğendim. Mantıyı beğenmedim. Samsayı beğendim ama ona puan verdim. Emeğine puan verdim. Onun dışında salatasına puan verdim.
Yalnız o aldığın portakal değil, greyfurt. Oo, dinlemiyor bile. Senin için gününü oynadı diyorlar.
Ben günüme oynamadım tabii ki dün. Hayır, günüme oynamadım. Dün hak ettiği puanı verdim. Günüme oynamadım. Bahar da hak etti o puanı. Ona da o puanı verdim.
Dün Limoncu arkadaşımıza yüksek puanlar verdik ve onu da bugün aslında biraz izlemleyeceğim. Tamam biraz konuşkan karakter ama tam kendi gününde de biraz sessiz kaldı. Fazla da savunmadı aslında. Gülerek geçiştirdi her şeyi. Tam böyle bir sertlik göremedim. O da gününün devamıydı bence. Bugün biraz şımarmış olabilir puanlardan dolayı. Ama ben ters köşe yapmayı çok severim. 7 puan benim için çok yüksek puan değil. Öyle hemen bir havaya girmesini istemiyorum. Böyle birincilik tahtına oturdum gibi bir havalara girmesini istemiyorum ama ben onu o tahttan indirmesini de bilirim ve aynı şekilde istediğim kişiyi tahta da oturmasını bilirim. Sonuçta ben günümü saldım. İstediğim gibi hareket edebilirim ama haksızlık da yapmayı düşünmüyorum ama karşımdaki insana haksızlık yaptığını hissedersem hakkı ben vermeyi bilirim yani. Aynı şekilde karşılığını da alır benden.
Abi lütfen bana hemen iki parça, çok değil, el kalınlığında böyle tavuk göğüs istiyorum.
Evet ben de koşuyorum.
Kalça mı alsam daha lezzetli?
Kız but al but. Daha lezzetli olmaz mı?
Bu.
Hayır.
<laughs>
Hayır tabii ki de.
E nasıl yapacağını söylemedin.
Sadece bana şöyle elim büyüklüğünde iki parça tavuk göğüs istiyorum. Doğramanıza gerek yok, ben halledeceğim.
Ya bir şey diyeceğim. Ana yemeğin neydi?
Somon.
Peki somonlar nerede?
Somonlar evde.
Ay, son 6 dakika.
Oh my God.
Bana dün 7 puan verdiği için hiç fark etmez. Ben bugün yine eleştirilerimi yaparım. Yine içinden geçerim. Yine bakarım. Yine sert geldim ben. Ne olursa olsun ben yemeklerin lezzetine puan vereceğim.
Her şey tamam mı? Bir kontrol et bakalım.
İçeceklerimi aldım. Evet, söyler.
Ceviz, ceviz, ceviz.
Ceviz.
Eyvah! Koş Hatice koş!
Hadi İpek. Ceviz nerede?
Ben bulacağım, bir dakika. Ya bir dakika dur. Dur.
Ceviz nerede?
Ceviz nerede? Hayır, bir paket ye. Bir paket, tamam koş. Koş.
Marketi birbirine kattınız yahu. Ve son 5, 4, kızlar koşun. Eyvah! Süreniz bitti. Kasaya koyamazsınız.
Gördün mü Hülya?
Çek sen yaparsın.
Duymadınız galiba, süreniz bitti, koyamazsınız.
Koyarız.
Tamam, biraz rahat yapıyor ya.
Gürbüz. Var, dakikamız var. Evet.
Biraz stop.
Kızlar üzgünüm ama buraya kadarmış.
Ben çok yoruldum, siz çok konuştunuz.
Sen çok konuştu gerçekten.
<laughs> Sen de konuştun.
Aa ben de.
Ay çok yoruldum. Çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Yemek yapmaya halim kalmadı şu an. Gürbüz koyuyorum.
Ürünleri geçirebilirsin değil mi?
O zaman sadece cevizi geçireyim.
Ne oldu?
Almıyor ürünleri.
Niye?
Süre bitti.
Yok, yok, yok. Bir paket kesin.
Hülya çok üzgünüm.
Yok, yok. Tamam, bir paket okey, bu lazım değil, tamam mı?
Yarışmaya katılacak mısın?
Evet, tabii ki. Ben de istiyorum.
Evet, biz bunu zaten konuştuk. Ben onu zaten ikna ettim.
Söz veriyor musun?
Tabii, söz ben geliyorum.
Katılacaksın değil mi?
Evet, tabii.
O zaman ürünleri geçir bakalım.
Aa, çok teşekkürler.
Ürünlerini kasadan geçiren yarışmacımız ücretini ödeyerek alışverişini tamamlıyor.
Ne kadar tuttu? 1680.
Ay, bütçeni aştın.
Bütçemi açtım.
Kız yoksa yanında paran yok mu?
Hayır yok.
Allah'ım, bu da yeni moda oldu. Parayı hep bana ödetiyorsunuz.
Gürbüz hadi lütfen öde. Eve gidelim, yemek yapalım.
Tamam ama evde paramı geri isterim.
Tamam, vereceğim evde.
Hadi o zaman ücreti öde bakalım. Kızlar siz çantaları alın, ben de fişi alıp geliyorum hemen.
Tamam, hadi, hadi, hadi.